Oğlum biz gerçekten bu skinin değerini bilmiyoruz kanka. Biz bu skinin değerini bilmiyoruz. Yağmacı mı sandınız? Hayır. Tabii ki de kaos. Karşılaşma bulundu. Dört tane mükemmel insan buldu. Allah'ım jet aldım diye kızmazlar inşallah.
Bu ne ya? Cypher Chamber ne amına koyayım?
Ne diyorsun lan?
Chamber niye aldın?
Ne diyorsun lan? Sana soracağım lan.
Vay amına. Hey.
Niye Cypher aldın?
Sana mı soracağım?
Sana mı soracağım lan orospu çocuğu?
Rapor yedin.
Reportla.
A- adamı niye küfür geri zekalı?
Ha.
Niye toksiklik yapıyorsunuz oğlum lobide?
Rapor yedi.
Seni de muteledim. Seni de.
Sikim ananı muteli orospu çocuğu.
Benim adama niye söylüyorsun lan? <laughs> Oğlum yapmayın be. Yani ben kendi üstüme dedim jet aldım ve bana söverler <laughs> diye. Chamber.
Maçı da sen kazanamayacaksın.
Aa kanka yapmayın ne olur. Selamünaleyküm beyler. Cypher.
Hı.
Sinirin geçti mi oğluş?
Ne?
Sinirin geçti mi?
Ondan sonra ne dedin?
Orospu çocuğu dedim. Oğluş dedim göt lalesi.
Seni de muteliyor.
Tam mal ya, tam eşek ama. Remake.
Ha ben remake vermek istemiyorum.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike A'da düştü.
Ben bilmiyorum da remake yap.
Ne oldu lan kanka?
Kanka remake için çok sevmiştik ya.
İşler iyi gitmese bile pes etme.
Metin orospu çocuğu geldi de takım herkese laf et.
Karizmamız bizi.
Niye? Metin?
Hı.
Orospu çocuğu kanka.
Ne oldu kanka?
Ya bu orospu çocuklarla mı uğraşacağım ya?
Ne olmuş oğlum daha? Birinci round bitmeden neyin kavgası amına koyayım?
Metin analiz latrim.
Kanka mutelemin benim
<laughs> Metin analiz latrim. Hadi moruk. Kazanalım bu oyunu. Oğlum bu sende ne vardı? Şerif mi?
Silah var.
Vallahi şerif var. Sarsıldı solda.
Spike B'de düştü.
elli
Aa elli vurdum. Vurdun ona birim. Helal oğlum sana. Bu elli alırlarsa çeti bin dört yüz elli V P.
Oğlum kaç gidiyoruz orada.
Şey birime sıktı. Bana arkadan sıktı oğlum.
Ya muteli uğraşma.
Arkadan vurdu bana. Arkadan vurunca arkaya döndüm.
Tamam da hani ben girebiliyorum.
Oğlum ne oluyor yukarıda? Çok güzel skinsin sen. Sen de öl bakalım. Hemen sahne deş atayım. Burada mısın?
Smoke'lar geliyor.
Burası.
Sniper vur onu. Smoke.
Helal olsun Cypher.
Ghost'a öl.
Ya kanka ooo ne be mal mısın?
Ghost'a öl.
Öyle.
Helal. Helal oğlum lan kazanacağız bu. Hadi. Cypher.
Ya Metin şeyi bırak kanka ya. Chat'i bırak.
Cypher. Cypher için kazanacağız.
Cypher'da düşman yani. Kanka nereden biliyorsun hesabı aldın oğlum adamın daha? İki round öldü o.
Belli amına koyayım.
Bir tane gun round yaşadık o kadar.
İzledim üç round izledim. üç round izledim çocuğu.
Kim, kim hesap almış?
Ha oldu.
<laughs> Chamber'dan bahsediyor herhalde.
Burada şey var ya. Elemanın adı ne?
Bekle ulti.
Spike B'de.
Ya kanka nasıl vurabiliyor beni oradan? Ama J T'yi geçirdik. Bence Cypher ölecek. Oğlum Cypher'ın da bu oynayış.
Elimle koymuş gibi biliyorum.
Helal. Bu el alırlarsa win chat. Hadi lan Cypher çok güzel oynadı. Helal lan size. Şerefsiz Cypher iyi oynadı. Helal oğlum, elinize sağlık. Sayda bakmadım. Base check lan bunlar. Herhalde dikkat edin. Nerede oğlum bunlar? Oo! Holy shit man. Gel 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 koruyorum gel. Helal oğlum lan bize. Bu ne biçim boktan bir silah. Güzel bir silah yok mu? Kanka iyi silah bak. Neyse lan güzelmiş. Bende kaos var.
Bende köken var bir tek.
Gel gel, kaosun dünyanın en güzel vandalı. Ananı satayım. Çok iyi vurdu. Bir tane bir zahmet kör ol.
Wake up to reality.
Bir düşman kaldı.
Oh man.
Jet.
Ha. Helal oğlum lan. O ne yapıyorum ben? Helal oğlum lan siz, siz nesiniz böyle be?
Sarsacağım oraya direkt. Gel gel şey A main B main oyna lan.
Direkt sarsma direkt. Lan lan nereye gittin oğlum, buraya gel, buraya sars. Bekle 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 sars. Helal oğlum.
Bir hiç salma orayı bir hiç.
Bakıyorum.
Info da ver kanka. Görsün. Jet önüne çıkabilir. Kanka bunlar su mu? Jet'in önü bomboş. Su mu bunlar? Ya da iple döndüler.
Bir düşman kaldı.
Ne? Hadi oğlum. Bela bela.
Spike B'de düştü.
Bela.
Adam burada. Jet buradan geliyor. Jet burada burada. Adam burada. Jet. Tam köşede şu an.
Vurmam lazım.
Helal.
Beyler elinize sağlık. Oğlum size bir şey diyeyim mi? Harika bir maçtı. Böyle bir maçı L C S klasmanında göremezsiniz, anladınız mı? Rankları neymiş?
Artı otuz verdi. Immortal, immortal bir şeyler kanka bunlar. Uzun lafın kısası Kaos'un gerçek gücünü görmüş bulunmaktasınız. Gerçekten şu vandal mağazanıza geldiyse kredi çekin, bu vandalı alın. Şimdiki V P fiyatları evet günümüz şartlarında biraz çok fazla. Ama yapacak hiçbir şey var mı yok. O yüzden ucuz pin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Eafur. <laughs>